Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün takipçilerimle birlikte Blox Fruits oynuyoruz arkadaşlar. Goduman aldım, üşenmedim, gittim 3. denize ve Goduman aldım abi. Oğlum oyun kasıyor, yapmayın be. Yapma oğlum, yapma. Lan vurma. <laughs> Tamam. Meyve mi açsak şimdi? Yok ya, trade yapalım gel. Bakalım neleriniz varmış. Trade. Oyunum kasıyor abi, şu an acayip kasıyor. T-Rex. Abi ben değerleri unutmuşum ya. Aa, yani T-Rex'e kontrol <laughs> verebilirim. Kontrol hiçbir işe yaramıyor. SB arayak mı? T-Beast. Bilmiyorum. T-Rex var. Tamam, ben acayiptim abi. Adam değerleri bilmiyorsa şu an kabul eder yani. Ya ben de bilmiyorum da T-Rex'in daha değerli olduğunu biliyorum. No. Bu yeterli. <laughs> Hadi abi. Yok. Abi dur ya. Şu an niye o kadar kasıyor? Birazcık grafikleri açmıştım. Oyunu görmek için tabii ki ama azaltalım birazcık. Salih geldi. Yazısını yazalım. Birazdan meyve açarız. Size Goduman'ın skill'lerini göstereyim. Şimdi arkadaşlar Goduman almak isteyenlere diyorum buradan. Goduman almak isteyenlere sesleniyorum. Arkadaşlar maalesef ki işiniz çok zor. Nedeni sorarsanız bazı diyorum. <laughs> Böyle bazı dövüş stillerini 300 master yapmak zorundasınız. 5 milyon para, 5000 fragment, onlar sıkıntı değil. Ama arkadaşlar almak isteyenlere sesleniyorum. Benim eski kanalımı bilen vardır. Tamam. Onda mesela ben bunun için günlerce, haftalarca uğraştım arkadaşlar. Ya haftalarca dediğimde 2 hafta uğraştım da. Abi çok zor alınıyor ya. Gerçekten almak isteyenler işiniz zor arkadaşlar. Maalesef. Oo, kombin. Kombinler zaralan. Oğlum niye yaklaştırılmıyor? Çok iyi kombin yapmış ama. Lighting mi lan bu? Harbi. Çok iyi kombin ha. Ben de buradayım. <laughs> Eyvallah. Bugün drag'ı değiştireceğim. İnşallah. Arkadaşlar ya drag'dan sıkıldım abi. Çok kötü sıkıldım. İnanamazsınız abi. Yani drag'ı değiştirirsem ne yiyeceğim? Şimdi şöyle bir bakalım evlerimize. Kitsune yemeyeceğim. Kitsune drag'dan da sıkıcı. Gaz yemem. Dog belki yiyebilirim. Bak dog çok eğlenceli. Ben de V2'si full dog'un. Gravity ı-ı. Zaten bunlarda da portal yiyebilirim. Yiyebileyim. <laughs> Portal olabilir bak. Portalı seviyorum bayağı çünkü ya. Hiç uğraştırmıyor.
Kanka ben ne değiştirdim biliyor musun? Ne? Ne değiştirdin kanki? Oğlum lighting de çok güzelmiş. Oha lan. Ama yok ya. Ben de Perm Light var bu arada. Onu dönüşebilirim. Dragon'u bırakma. Oğlum. Bir yıldır bunu kullanıyorum oğlum. Lan ben niye büyüdüm lan? Abi Tiger çok istiyorum biliyor musunuz? Tiger mükemmel. Niye bu kadar kişi var bu serverda ya? Ya abi şöyle bir bakalım. Bu ne? Tiger, Permanent Tiger and Werewolf Tiger mutasyon. Güzelmiş. Lighting Tiger abi ya, Tiger çok güzel ya. Leopard yerine Tiger geldi diye biliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi Permanent Light'ım var abi ama dönüşsem mi işte bilmiyorum. Ben de VX'i full arkadaşlar. Yani bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum abi. Perm portal almak istiyorum bu arada. Olan varsa yazsın arkadaşlar. İki tane kitsune mi veririm direkt. Portalı çok istiyorum Perm. Salih. Light'a dönüşeyim. Bir dakika arkadaşlar, 2 dakika işim var. Bir videoyu durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Light var bende. Ne yapayım? Kullanayım mı? Ben Jujuba TV'den özeniyorum biraz. <laughs> Light bana göre oyunun en iyi meyvelerinden ya. Zaten öyle de. Baya güzel meyve abi. Ya. Da yani. Oğlum sana sormuyorum bak. Ya oğlum bak bir yıldır bunu kullanıyorum. Acayip sıkıldım. Şu skill'lerin falan hepsini ezberledim artık oğlum. Sıkıldım lan. Bu ne oğlum ya? Aldım. Dur yanlış yazdım. Dragon Light mı? Ya kanka yorumlar bakarsa tabii ki de Dragon diyecekler oğlum. Ben Drag'dan sıkıldım. Bak sizin yüzünüzden <laughs> konuşmayı unuttum ama Drag'dan sıkıldım diyorum ya.
Gelin meyve açak diyelim. Gel. Şimdi meyveden Tiger çıkabiliyor mu? Tiger çıkabiliyor, ben görmüştüm. Gelin beyler meyve açak. İlk siz. İlk siz için. Bakalım ne çıkacak. Meyve açacak parası olmayanlar. Salicim ne açıyorsun şimdi? Meyve mi açıyorsun? Hadi bismillah. Ne çıkacak acaba? Çok merak ettim. Çok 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 çok, çok merak ettim. Hadi abi. Oh my god. Böyle dediğine göre çöp çıktı. Evet abi. Oğlum benim karnım mı acıktı ya? Karnım gurulduyor sürekli. Ben bunu ne yapayım? Yiyeyim mi? <laughs> Drop. Açıyorum. Please Tiger. Tiger please. Mayın kasıyor. Tiger yapma ama. <laughs> Tiger var bak, yolda gördüm abi ya. Quick gelsin. Bomba ne yapayım Allah için. Quick. Salih'e verdik Quake'i. Ben de açıyorum. Mosu aç. Aç Mosu hadi. Çok merak ettim ne çıktı. Aga be. Varmış. Ben bir videoyu durdurayım abi. Geldik abi yeni bir server'a. Burası boş mu? Birazcık boş diyecektim. Özel server'ım var, sonra geçelim.
Güzelmiş. Goduman'ı unutmuşum. Aa! Benim tepkiye bak. Oğlum senin. Gel gel. Sen kendini ne zannediyorsun oğlum? Karşında Drago var. Salih ne yaptın? Ben de lighting istiyorum Salih. Salih gel lan buraya. Wow! Gel lan. Oğlum şunu hiç tutturamıyorum ha. Sonra ne yapıyorum? Ya Salih yapma dur. <laughs> Po. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Salih'in bounty'si gitti bu arada, özür dilerim Salih. Ben bounty kasmıyorum abi. Neden? Çünkü PvP'de kötüyüm. Ben de sen de combo deneyeyim mi? Dene, not problem. Ama bekle. Drag'ı değiştireyim mi ya abi ya? Çok sıkıldım. <laughs> Yeter bence. İyi bir fruit'e değiştir. Plan ha, böyle yazılıyordu. Unuttum oğlum ya. Her şeyi unutmuşum. Planı i ile yazıyordum resmen. <laughs> Bence güzel fikir. Yani bayağı iyi fikir. Pen portal alırsam her şey düzelir abi. <clears throat> Mük güzel. Gel sende neler varmış bakalım. Neler var? Ne abi? Dur lan, zombiyle yapalım. Mamut. Mamut işime yaramaz kanki. <clears throat> Bug'a girdi Salih. Heh. Arkadaşlar bir karar aldım şu an. Evet arkadaşlar. Ben gaz çekilişimi yapsam, gravity çekilişimi yapsam. Çekiliş yapacağım. Yapacağım. Gaz kaç M'de? Gaz kaç milyondu? Çekiliş yapmaya karar verdim. Şu an abonemin artması lazım. Vallahi sıkıldım. Gaz kaç milyon? Kanka milyon dediğime göre value yani. <laughs> Anla lütfen. 75 milyon. Oo. Gaz çekiliş güzel olur aslında ya. Gaz çekilişi yapayım mı? Fekiliş yazdım ya. Karar ver Salih. Yapalım mı? Ya Salih'in de çünkü bu kanalda emeği var yani. Öyle değil ya. Kanal her zaman benim de. O da bana ya çok iyi şeyler verdi. Yani onun sayesinde çok iyi şeylerle video çekiyorum yani. O yüzden Salih'e de sormak lazım şu an. Ama gaz çekilişi yapmayı düşünüyorum gerçekten. Yani bence yani. Yani. <laughs> Gravity yapsam grafiti. Grafiti. <laughs> Bir gaz çekilişi yapalım bence ya. Gaz güzel de abi çok pahalı yani çok pahalı. Evet, arkadan annem seslendi. Yani benim adım Burak Eymen olduğuna göre annem de Eymen diye seslendiği için maalesef arkadan Eymen diye bir ses geldi. Salih'i bekle, yemeyeceğim. Oğlum yemeyeceğim ki.
Çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ya belki siz kazanırsınız, ne belli olur ki. Bu video birazcık uzun olsun ya. Valla izleyin, hafta sonunda izleyecek video bulamazsanız gelin abi. Birazcık uzun yapayım sizin için. Bir 25 dakika olur mu acaba? Yok ya, 23 24. <laughs> Oğlum ne farkı var? Oğlum benim beyin gitti şu an ya. Bir 20 dakika yaparım herhalde ama 4 dakika kalmış zaten, çok da değil abi. Büyük ihtimalle 25 yaparım ya. <sighs> 5'im. Tamam, gaz işi yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bu videoya like atan, abone ol, videoyu bitirmiyorum, hiç yanlış anlamayın. Gaz çekilişimiz var arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, gaz çekilişimiz var. Şartlar yok abi. Abone olmayana da veririm. Like atmayana da veririm. Hiç sıkıntı değil. Herkes katılabilir. Abi şartlar sadece şu bak. Bak örnek veriyorum. Bakın yanlış yazarsanız, siz çıkarsanız vallaha vermem. Örnek yazıyor, örnek yapıyorum. Katılıyorum. Böyle iki nokta, tamam mı? Katılıyorum. Rastgele isim sağlıyorum. Ahmet X XC yapalım. Böyle böyle yapın yani. Abi bak, böyle yapmazsanız ve size çıkarsa gerçekten vermem abi. Benim de yani şeylerim var abi. Yani böyle yaparsanız size, işte böyle yaparsanız size çıkarsa veririm. Hiçbir sıkıntı yok. Yorumlara böyle yazın abi. Size veririm çıkarsa, hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi gaz çekilişimiz olacak. Herkese başarılar diliyorum şimdiden. Umarım <laughs> yani iyi birisine çıkar. Tamam, yaptım. Video devam. Evet hadi devam. Bu videoda bir sürü şey olacak. Bir de şu drag'ı değişeyim. Vallahi bıktım. Bıktık ya. Bıktık lan. Hazır mısınız beyler? Bir yıldır kullandığım fruit'i değiştirdim. Ha dur. Dragon abi. Değiştirdim lan. Ay bir Light'ı özledim ya. Light'ı özledim. Aa lan. Oğlum. What the? Aa!
Aa, ne oluyor lan? İnternet gitti. Bir dakika, ben geliyorum. Abi birden internet gitti ya. Oh, aldım light'ı. Nasıl? Mükemmel duruyor ya. Dediğim gibi perm portal lazım bir de bana. Öyle. Yavaş da Salih bak. <laughs> Vallahi küserim. <laughs> Küserim dediğim de şakası ya. Yanlış anlamayın hemen. Abi adam cyborg. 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 <laughs> Cyborg. Vallahi her şeyi unutmuşum biliyor musunuz ya? Salih'e gram hasar veremiyorum. Salih'i göremiyorum ki. Bir de şu internet güzel olsa bak. Aa, yakaladım. Yakaladım. Oy! Çok iyi PvP atıyorum. Dur. Musu'ya da aldım ya, dur. Ah! No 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 no. No no no. Sanki zorladım. Ya oğlum. Evet abi, light olduk işte. Gaz çekilmiş. Çekilmiş. Niye böyle oluyor ya? Vallahi videoda konuşurken heyecanlanıyorum abi. Gel. Hasan inşallah çok dalmazsın. Tanımıyorum bu arada, arkadaşlık eklemişim. Light'ın özelliklerini unutmuşum biliyorsunuz mu? Her meyvenin özelliğini unuttum abi. Hasan nerede? Hop. Ortalık karıştı mı lan? Ah! Bana geldi her şey. Dur. Sanguinart hayalim bu arada. Goduman'dan net daha iyi ya. Sanguinart'a aşığım. <laughs> Çok iyi abi, yalan mı? Yani baya güzel özellik ya. Özellik. <laughs> Baya güzel şey. Dövüş stili. Çok güzel. Çok sevdiğim bir özellik zaten. Özellik. Ay ananı. İnşallah faktörü gelir.
Kapansın. Beni öldür söyle PvP kapansın. Beni öldürün. Öldürün lan beni. <laughs> Hayırdır lan siz? Hayırdır oğlum? Ya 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 ya. Neyse ben öldürün dedim zaten. Söveceğim ben birazdan sana öyle bir yerde anne diyeceğim. Ne diyorsunuz lan? <laughs> Ne diyor oğlum? Ben iş yapamıyorum. Ne diyor oğlum ya? Başka bir meyve yemek istiyorum. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Come scroll. Bu ne? <laughs> Kafanı koyarım anne diye bağırırsın. Sonra. BURAKXX geldi. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve gaz çekilişine katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.